Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Güzel ve başarılı oyuncu Sahra Şaş'ın doğum günü partisinden eğlenceli görüntüleri sizlere sunuyorum. Pasta kesimi yapılıyor ve Sahra Şaş çok mutlu. Umarım bu görüntüleri sizler de beğenirsiniz arkadaşlar. Sizler için Uzak Şehir dizisiyle ilgili en son haberleri anında paylaşıyorum. Kanalıma abone olarak tüm haber ve bilgilerden herkesten önce haberdar olabilirsiniz.